Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Hak bir, yol bir, şehitlik bir. Toprağa kulağını ver, belki seslenir kabir. Şehitler önünde topraklar irkilir. Şehitlerin değerini vatan sevdalısı bilir. Sıçradı mevziden Allah Allah diye. Bağrını açtı vatana sıkılan hain mermiye.
Çanakkale
Hissetmedi acıyı, düştü kuş tüyü mevziye.
Aynalı çarşı.
Öyle güzelsin ki ey şehit. Öyle güzelsin ki ey şehit.
İçinde aynalı çarşı.
Benzemiyorsun ölüye.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Yırtık elbisesini dikmeyin. Al kırmızı çamuru yüzünden silmeyin. Şehitlere sakın ölü demeyin. Ardından, ardından bir Fatiha söyleyin. Sen övülmüş kefensiz yatansın. Muhammed aşkına can veren serdarsın. Sana gözler yetmez, ardından ırmaklar ağlasın.
Çanakkale
Selamlar sana, selamlar sana ey şehit.
uzun selvi.
En yüce makamdasın.
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.